Ameliyat öncesi hastaların değerlendirilmesi çok önemli. Burada ilk baktığımız şey vücut kitle endeksi. Tabii vücut kitle endeksi 35 ve üstü olanlar, yandaş hastalığı varsa ameliyat adayı. 40 ve üstü olanlar yandaş hastalığı olsa da olmasa da ameliyat adayı. Yani ilk yaptığımız işlem vücut kitle endeksine bakmak oluyor. Daha sonra bu yağ oranlarına bakıyoruz, yaşına bakıyoruz, yandaş hastalıklarına bakıyoruz, psikiyatrik durumuna bakıyoruz. Bunların hepsini değerlendiriyoruz. Alışkanlıklarına bakıyoruz. Yani kalori alışkanlıkları var mı? Bir madde bağımlılığı var mı? Alkol ilişkisi nasıl? Psikiyatrik ilaçlar kullanıyor mu? Gibi daha derin bir anamnez almak gerekiyor bu hastalarda. Ondan sonra laboratuvar değerlendirmesi yapıyoruz. Mutlaka böbrek fonksiyon testleri, karaciğer fonksiyon testleri, tiroid testleri, bazı hormonal tetkikler yapıyoruz. Ultrasonla karaciğerine, özellikle yağlanmasına bakıyoruz. Karın içi organlarına mutlaka, safra kesesine bakıyoruz. Kalbinin durumuna, akciğerinin durumuna mutlaka bakıyoruz. Mutlaka endoskopi yapıyoruz her ameliyattan önce. Bunlar çok önemli. Tabii mutlaka psikiyatrik değerlendirme ve endokrinoloji uzmanının değerlendirmesi önemli. İhtiyaç halinde kardiyoloji, göğüs hastalıkları, anestezi, nefroloji gibi yandaş hastalıklarını değerlendirdiği birimlere de mutlaka danışıyoruz. Hastanedeki yatış süresi 3 gün. 3. gün genellikle taburcu ediyoruz hastaları. Tabii taburcu ederken sıvı gıda alımından, sıvı alımından emin olmamız gerekiyor. 4 gün sonra tekrar kontrol ediyoruz birinci haftasında. 15. günde, birinci ayda mutlaka yakın takiplerini yapıyoruz. Ameliyat komplikasyonları yönünden mutlaka takip ediyoruz. Bu arada yine ateşi, çarpıntısı, terlemesi, ciddi problemler, göğüs ağrısı, karın ağrısı olduğu zaman hemen tabii acil başvurmasını öneriyoruz. 7 gün 24 saat bize ulaşmalarını sağlıyoruz mutlaka. Birinci ay kontrolünden sonra ilk yıl 3 ayda bir, ikinci yıl 6 ayda bir, sonra yılda bir bütün kontrollerini yapıyoruz.